Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri ile P K K, Y P G'nin ortak tatbikatını yönetmişti, Muhammed Azo etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı, M I T, Suriye'de operasyonlarına aralıksız devam ediyor. M I T tarafından geçtiğimiz yıl hedef almış ancak operasyondan yaralı kurtulan Şibli Derik, kod adlı Muhammed Azo, tedavi edilmek üzere P K K Y P G tarafından yurt dışına gönderilmişti. Teröristin, Derik'e döndüğünün öğrenilmesi üzerine harekete geçilerek uygun zaman belirlendi. Saha ajanları her yerde Şibli Derik'i arıyordu, Derik'e döndüğünün öğrenilmesi üzerine harekete geçildi. Uygun zaman belirlendi ve düğmeye basıldı. Terörist Azo, gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi. Şibli Derik Kod Muhammed Azo, Şırnak'ta Cizre Bloku yolu üzerindeki I, Hudut Tabur Komutanlığı'na bağlı Yakacık Karakolu'na iki Şubat iki bin yirmi iki'de tanksavar füzeli saldırı gerçekleştiren ve Er Tarık Tarcan'ın terhisine yirmi gün kala şehit olması, üç askerimizin yaralanması ile sonuçlanan eylemin failiydi ve M I T tarafından öncelikli hedef konumundaydı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgilere göre, terörist Azo, Türkiye'ye karşı işlediği terör suçlarından dolayı çok fazla tedbir alarak hareket ediyordu. Fakat aldığı tedbirler sonunun gelmesine engel olamadı. Güvenlik güçlerine karşı eylemleri bulunan terörist Azo, örgüt bünyesinde Tugay sorumlusu olarak görev yaparken yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Suriye Derik'te Amerika Birleşik Devletleri güçleri ile yaklaşık iki yüz elli P Y D Y P G mensubunun katıldığı ortak tatbikatın koordinasyon sorumlusu olarak görev almış ve Amerika Birleşik Devletleri askerleri ile samimi pozlar vermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.